Merhaba, bugün benim beklediğim kargom geldi. Ben açıyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki son zamanlarda bu e, Go olaylarıyla ilgili Gom'larla çok fazla sıkıntı yaşar oldum. E, ve bu hiç bilmediğim birisiydi. Hiç tanımadan girdim Go'suna e, alırken. Çünkü son zaman, son dakikadan demeyeyim de yani son günlerde almaya karar vermiştim. Hani bir an önce alayım diye yoğunluktan alamamıştım. E, çoğu önemli yerlerinde dolmuştu Go'su. Önemli demeyeyim de bilinen yerleri. O yüzden hani e, daha önceden tanımadığım e, birinin ilanına birazcık baktım Twitter hesabına, güvenilir biri gibiydi. Ve öylelikle onun ilanına e, girdim. Çok memnun kaldım. Yani son zamanlarda gerçekten çok sıkıntı yaşadım. Bir de alışverişimde zaten biliyorsunuz. Hani daha öncesinden beni tanıyanlar bilir. Twitter'da da yayınlamıştım olayı. Çok sıkıntılı bir şey oldu. Bir de son zamanlarda elime ürünler gelmiyor falan. Çok um, mutsuzdum bu konuda. E, girerken de bayağı endişeliydim. Girmesem mi falan diye düşünmüştüm. Ne yapsam daha pahalıya başka şekilde alırım, kendi, kendimi güvenceye alayım falan diye düşündüm ama sonra dedim bir şans vereyim. İyi ki de vermişim. Bu, bu kadar konuşmanın sonucunda bunu söyleyeceğim. Gerçekten çok hızlı. Yani hiç tanımadığım kişilere kişilerle yaptım daha önce ama yani genellikle yakın arkadaşlarımla ya da yakınlarımla, birilerinin önerdiği insanlarla e, alışveriş yapıyorum. Bu öyle olmadı. Yani kendim buldum, girdim ve tanıdığım arkadaşlarımdan daha hızlı hareket edip daha çok bilgi verdi, verdi bana e, Gom. O yüzden çok teşekkür ediyorum <laughs> yani kendisine. Hiç beklemediğim bir şeydi. Bu kadar hızlı elime gelmesi. Çok mutluyum o yüzden. Set aldım bu arada. Bir sürü inceleme yapacağız. Ye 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 ye. <laughs> Evet, ne geldiğini görüyorsunuz. Ay çok güzel. Yansıması falan o kadar güzel ki. Bayıldım. Şimdi burada bir şey daha var. Bunlara sonra bakalım. Şöyle kapalı koyayım. Açayım sonra. Şöyle sürpriz olsun değil mi? <laughs> Aşırı heyecanlıyım. Bakalım. Sonra albümler. Evet. Set me free. <laughs> Bunlar da iki versiyonunda. Burada. Ee, bir tanesi daha açık gri. İkisinin de tasarımı o kadar güzel ki bir tanesini seçemezsiniz yani içinden. Bu da biraz daha koyu ve e, burada siyahımsı duruyor ama e, diğeriyle yan yana durduğunda aslında o kadar büyük bir fark yok. Yazıları da pembe. Ben dizaynına bayıldım. Yani belki bilmeyen biliyorsunuzdur. Bu videoyu izleyen kişi biliyordur yani de. Bilmiyorsanız eğer şey söyleyeyim. Kendi yansımasını e, konu alan bir klipte. <laughs> Ay kendim de gözüküyorum burada. Hello. E, konu alan bir klipte. Şarkılar da aynı şekilde. Albüm tasarımında da şöyle bir şeye gitmişler. E, bu belli oluyor mu bilmiyorum. Belki diğerinde daha çok belli oluyordur. Burada işte şey e, göle damla düştüğünde dalgaların e, illüstrasyonu. O da işte gölgedeki yansıması şeklinde Jimin'in. Bu şekilde bir tasarım yapmışlar. Şimdi önce, <laughs> önce bunları açalım mı? İçlerinden çıkartalım. Şöyle. Armelere zarar vermek istemiyorum. Nazik olacağım. <laughs> Canım bayılsın benim ya. Bir tane kuzum. Yes. İçinden hemen bir şeyler çıkmaya başladı. Şunu şuraya koyalım. Önce hepsinin böyle şeyini mi açsam? Ay bu biraz açılmış gibi. Umarım içinden bir şey çıkmamıştır. İç, burası açılmış gibiydi. Umarım içinden bir şey çıkmamıştır. Var ya kafayı yerim. Neyse o kadar gomo övdüm. <laughs> Eksik parça gelirse valla. Şimdi bunu da açalım. Hepsini açalım. Sonra şey yapalım. Ay bu çok şey ama. Böyle ürünlerden nefret ediyorum. Çok kırılganlar. Biraz biraz uluslararası fanlar düşünsünler ya. Böyle bir şeyler yapmasınlar. Ya bunun başına gel, bir şey gelseydi. Ya eğilip bükülseydi. Değil mi? Ama biraz kalın yapın. Ay eğildim büktüm bile ya. <laughs> Çok üzülüyorum. Bunu da şöyle mi açayım? Ay bunda çok heyecanlıyım. Bakalım ne çıkacak da. Önce şöyle yapalım. <laughs> Çok güzel. Bunu böyle şey yapabiliriz. Ben en iyisi odamın ışığını açayım da daha güzel görünür herhalde. Evet. Çok güzel ürün. Of bayıldım. <laughs> Delireceğim. Çok güzel. Bunu da açayım mı? Çok güzel. <laughs> Bunun beyazı. Black and white. Canım ya. E, bu albümde en çok sevindiğim şey Jimin'in gerçekten, yani Jimin fanlarının, Army'lerin, Jimin bias insanların en çok böyle nelere dikkat ettiğine önem vermiş ve ona göre albümü yapmış. Yani hem şarkı hem klip hem dans hem kullanılan her şey. Yani biliyorsunuz ay güneş teorisini, black and white yani beyaz siyah beyaz teorisini. Bu da böyle bir şeyi. Çok güzel. Şimdi albüme bakalım. Albümü inceleyelim mi? Bunun için biraz daha önce içindeki ürünleri çıkartacağım. Durun. <laughs> Durun şöyle mi yapsam? Tamam böyle yaptım. Şöyle içindeki ürünleri çıkarmış oldum. Şuraya koyuyorum. Başka bir şey var mı? Yok galiba. Tamam, fotokartları görmeyeceğiz henüz. Tamam. Şimdi hızlıca albüme bakalım. Ay çok güzel. <laughs> Ama ben bunu size yakınlaştırmam gerekiyor. Birazcık yakınlaştırayım. Evet. Şuradan yapayım değil mi? Yayını. Tamam. Hop. Tamam. Burası iyi mi? <laughs> Şurası da. Tam şuradan yapsam iyi olacak. Ay kuzum benim ya. Çok güzelsin. Ay burada dövmelerinin göründü. Bunu bayağı <laughs> konu olmuştu Twitter'da. Arada bu arada mikrofon dibine giriyorum. Büyük bir ihtimal o bize sıkıntı çıkaracak. Ama hayırlısı. Çok güzel. Jimin. Jimin. Jimin şey. Ay bu kombin çok güzel. Ya hepsi çok güzel gerçi de işte.
Bunu artık aç. Harika arkadaşlar, harika harika. <laughs> Mükemmel bir şey bu. Ay delireceğim. Şu fotoğraf çok güzel. Çok güzel. <laughs> Beyazlı Jimin. Çok yakışıyor beyaz ya. Her renk yakışıyor ama ben beyazı çok yakıştırıyorum gerçekten. Çünkü çok temiz birisi. Yani kalbi çok temiz. O yüzden çok yakıştırıyorum. Tamam. Bu kadar. Bu kadar. <laughs> Tamam şimdi e, şunu da şuradan şey yapalım. Bir tanesini gördüm ben. <laughs> Yani hepsini görmedim de şöyle yapıyorum. Ay. <laughs> Durun. Tamam. Ya çıktı hepsi. <laughs> Tamam, neyse, bakmadım bakmadım bakmadım, gözlerimi kapatıyorum. <laughs> Şunu şöyle. Heh, tamam. Neyse hepsi tam görmüş sayılmam. Siz de görmediniz galiba çok yakın olduğundan dolayı. <laughs> Şöyle. Ay bu ne? Jimin sen ne yaptın ya? Gerçekten. Fotoğraflar çok güzel gerçekten. Bayıldım. Bayıldım Jimin Bey. Jimin şey. Ay, ay sen nesin ya? Sen nesin ya? Hmm. Harika. Harika ötesi. Bir kere daha <laughs> harika. Şu fotoğrafı çok beğeniyorum. Bunu daha çok beğeniyorum. <laughs> Ay çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Her detayı o kadar güzel ki. Tamam. Buna da baktık soyuyorum. Ve şimdi <laughs> oradan çıkan Jimin. Tamam. Biraz acaba şöyle eğebilir miyim? Eğersem her şey daha güzel olacak. Bu neden böyle? Heh, tamam. Tamam. Şimdi o zaman albüm içeriğine başlıyorum. Bunlar şöyle postkartları hemen çıkartalım. Çok güzeller. Postkartlarımız bunlar. Yes. Bunlar. Bu arada bunun içinde C D yok. Ah burada tamam. Ay çok sağlam. Az kalsın ölüyordum yani. <laughs> Çünkü ben e, C D çalar kullanıyorum. Dinliyorum yani. Hatta bir tanesini arkaya koyalım mı? Şunu da göstereyim. Ben yersek de yiyelim ya, değil mi?
S F nine'ın C D'si vardı. R P M. Onu bir koyayım geleyim ben. Geldim. Ben bir tane C D'siyle başlayalım. Şunu şöyle kapatacağım. <laughs> Ben de bak <laughs> sürpriz olsun istiyorum hepsi. Gerçi kartlar aynı da yani. Ne sürpriz çıkacak onu da bilmiyorum. Gördük sonuçta kartları. <laughs> Ama olsun bilmeyen için. Gerçekten C D tasarımı o kadar güzel ki delireceğim. Çok güzel. Hadi hemen başlatalım. Yes. Biraz kısık ses yapacağım. Siz duyar mısınız bilmiyorum. Şimdi açalım mı? Başlayalım mı? Şunun C D'sine de bakalım. Bu da böyle. Ben diğerinin C D tasarımını daha çok beğendim. Şimdi şunları sona saklıyorum. Pop bunlar. Şimdi şunlardan başlayalım. Jimin gerçekten ya tüm fotokartları koyar mısın yani? Şimdi başlıyoruz. Yes. Woo! Çok güzel. Delirdim abi ya. Nutkum tutuldu şu an ya. İstediğim fotokart geldi. Çok güzel. Kafayı yersin ya. Tamam. Şimdi bunları buraya koyuyoruz. Yiyorum. Ay çok güzel. Bu küçük kitapçı. Burada da böyle fotoğraflar var. Asıl bunu merak ediyorum. Evet ya, çok güzel. Benim koleksiyonumun en güzel parçası falan olacak herhalde. Böyle bir şey yaptığı için minnettarım. Çok güzel. Ve bu kadar. Şunları şey koyalım mı? Bunu buna koyalım.
Böyle. Galiba bunun şeyi çıkıyor. Üzerinden yapışkanı çıkarsam mı? Bunu aslında sleeve'e koyup koymam lazım da şimdi size göstermelik koyacağım böyle, sonra sleeve'e koyarım. Sleeve ayarlamam lazım çünkü bir de. Harika. Buna da bunu koyalım. Çok güzel oldu. Çok mutluyum. Tamam. Bitti. <laughs> Benim içeriklerim bunlar. Şunları da koyalım şöyle. Evet. Lost in the lights, lost in the lights, out of my mind. You love me up. You me all good right.